Ya kardeşim eşkıya mı var? Benim mobiletin egzozu patlak bak. Bir ihbar etmiş. Jandarma direkt dönerek geliyor. Eyvah bana ceza kesecektim. Ben bizim Kavaklı var Kılıçlı yolunda. Durdum. Namaza durdum. Okuyorum duaları, okuyorum. Adam dedi ki Yasin de indirsen biz sana ceza kesecek. Uzatıyorum da uzatıyorum, uzatıyorum da. Lan hiçbir yolu yoktu. Allah amin diyor, amin. Ya komutanın adını da bilmiyor. Allah diyor burada arkamda jandarma trafikler kaza miza verme. Ya Rabbi hemşerim dedi.
Al şunu da.
Sen dedi va sen dedi Yasin de indirsen biz sana cezayı kesecek ihbar var.
Yok ya onu ben parayla dedim onu.
Ulan kaderim mi var lan?
Al şunu.
Kim ittiyse bilmiyorum. Uzattığında uzatıyorum. Dua da bitmedi. Bunlar da gitmedi bak. E, öyle dua ediyor. Adam da arkamda dinliyor. İt hemşerim dedi. İt. Allah dedim. Bunları kazadan beladan esirgesin. Allah kaza ayağına taş değmesin. Allah'a kurban olayım. Beni de dedim av etsinler diyorum. Adam dedi ki sen dedi uyana benziyor.
Ya şunları alsana ya.
Senin ananı yedi bayram ağlattık dedi.
Bunlar araba siler.
Ben tabii dua ediyorum ya seslenmiyorum. Neden hemşerim dedi. Döndü ve sordu.
Şunu boşalt da ver.
Sen dedi duayı uzattın dedi. Onun için sana ceza kesecek dedi. Lan yapma hemşerim ya. Ölüme çare yok. Ne oldu? Bırakın da gideyim ben dedim. Yok dedi. Lan o da eski mobilet. Medetsizden var ya. Arkadaş bir danayı aldım. Bir danaya rahmetli Erdoğan da sürüyor. Bana hiç sürdürmüyor. Erdoğan ben süreyim yok. Sen daha alışamadım. Ulan bir de jandarma telefonu. Pış, pış, pış. Dur. Ne var hemşerim? Bir şey mi yaptı? Kaçırçılık ne mi yaptı? Dur. Sen niye egzozunu söktün? Abi fakirliğin ocağı bizi korusun dedim.
Hızlı konuş.
Egzozu alamadım. Vardım egzozcuya dedim. Mobiletin parasını istedim. Adam dedi ki sana ceza yazacak hiç. Namaza ne yap? Namazını boz dedi bak. Bak çarpılırsınız hemşerim dedim.
Hızlı konuş. Hızlı konuş.
Bak çarpılırsınız ölürsünüz. Dedi, sen oku. Bize dua ediyor mu dedi. Ya itmem oğlum hemşerim dedi ya. Ben ilkin ben kendimi kurtarayım. Şimdi ben kendimi kurtarmadan enayi miyim sizi kurtaracağım? <laughs> Haksız mıyım? Haksız mıyım? İlkin ben kurtarayım hemşerim ben kendimi dedim. Ondan sonra size ben bir dua ederim. Bilmem kurtulursunuz, bilmem geberirsiniz dedim. Adam da dedi ki sana dedi. Ceza yazmıyor dedi. Sen gariban adama baksın. Allah razı olsun hemşerim dedim.
Hızlı konuş. Hızlı konuş.
Ama yazarsan Allah senin belanı versin dedim.
Yok ya.
<laughs> Adam güle güle gitti, mobileti geri çalıştırdı.
Hızlı konuş.
Ama bana ne dedi biliyor musun? Lan egzozun kaç lira dedi.
Abi herhalde yüz elli milyondu. Yanında amire dedi ki ver e, yetmiş beş ver. Yet. Lan bu adam delikanlıya benziyor. Al hemşerim. Git dedi egzozunu yaptır. Lan egzozcu geldik egzozcuya. O da iki yüz elli istedi lan kamyon egzozunu da aslan. Lan salak dedim.
İyi, iyi konuş.
Taktığım mobilet egzozu. Bunu el ver dedim. Lan yalvara yakara geri iki yüz milyona.
Al al onu da al.
Niye?
Al o yeni.
Ağlıyor arkadaş iki yüz milyona geri yalvararak egzoz taktırmaz mı?
Al sana sen bu salça.
Allah razı olsun. Jandarma trafik.
Tamam olsun.
Ee, adını da dediydi ya.
Tamam.
Ee, neydi lan adı lan ya? Allah ya. Adı da Yaşar'ın onun adı neydi lan?
Yusuf.
Ne Yusuf lan? Manyak mısın oğlum?
Kim o?
Alican komutan.
Alican. Ha, Alican komutan.
Dedi komple sıfır takı ses çıkartmasın dedi egzozda dedi. Bak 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 bak. Yiğit adam başkana. Mobilete bindim ki hiç ses yok. Vites atıyorum. Maalesef turbo egzoz taktırmışlar.
Tır egzozunu mu taktırmış bu?
<laughs> Yok yok yok.
<laughs> Tır egzozu.
Turbo egzozu, turbo.
Vallahi turbo.
Turbo ya. Abi, lan arabada yok turbo lan.
Ha. Ha.
Abi bir gidiyor mobilet maymun.
Mobilet tır, tırın egzozunu takınca iyi gidiyor değil mi?
Turbo.
Ha turbo.
Ne tır lan? Turbo egzoz.
Ha turbo. Ha turbo.